Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok merak edilen bir konuyu açıklığa kavuşturmak için drone'umuzu Kaş yol kenarından havalandırdık. Bu kısımdan Çukurbağ tarafını çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Çünkü Çukurbağ tarafında Çukurbağ dolduğu zaman, düdenler çekmediği zaman aşağıya Gedefe tepesinden aşağıya sel basıyordu Kaş'ımızı. Son yağmurlar aşırı derecede fazla olduğu halde taşmadığını gördük Allah'a çok şükür. Çünkü düdenler sağlam çalışıyor. Evet, düdenler sağlam çalışıyor. Onun için bu kısım suyla dolmamış. Evet, onu gözümüzle gördük. Şimdi bayrağını oradan tekrardan süzülüp tekrardan size bir Kaş görüntüsü paylaşarak videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Evet, merak edilen bir konuyu açıklığa kavuşturduk. Evet, Çukurbağ düdenleri çalışıyor arkadaşlar şu anda. Aşırı yağmur olmasına rağmen suyu çekiyor. Evet, Çukurbağa'dan selamlar, saygılar. Tüm sosyal medyada Teknisyenarif takipte kalın arkadaşlar.